T R T Çocuk ekranlarından herkese merhaba. Bugün otuz Ekim günlerden Perşembe, dop dolu bir bülten sizleri bekliyor. Özetlerin ardından haberin olsun başlıyor. Bültenimizde ilk olarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları var. Yurdun dört bir yanında neler olmuş hep birlikte seyredeceğiz. Ardından çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Kıskançlık duygusunu nasıl olumlu hale getirebiliriz? Arkadaşlarımızdan ipuçları aldık. Ardından ilginç bir deneye göz atacağız. Bir bebek arabası ne kadar hızlı gidebiliyormuş hep birlikte öğreneceğiz. Bu ve daha fazlası haberin olsun da. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksan birinci yıl dönümü tüm yurtta coşkuyla kutlandı. Kapadokya'dan İzmir'e, Bursa'dan Trabzon'a Cumhuriyet Bayramı'nda neler yaşanmış birlikte seyrediyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan birinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Ankara'da ilk tören Anıtkabir'de düzenlendi. İstanbul Boğaz'da yapılacak havai fişek, ışık ve lazer gösterileri ise Karaman'daki maden kazası nedeniyle iptal edildi. İzmir Cumhuriyet Meydanı'nda ise geçit töreni düzenlendi. Genci yaşlısı yüzlerce İzmirli tören alanını doldurdu. Kutlamalar Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Kapadokya'da günün ilk ışıklarıyla başladı. Balonlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Türk bayraklarıyla havalandı. Bursa'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda farklı bir etkinliğe imza atıldı. yediden yetmişe herkes yeni teleferik hattıyla ücretsiz olarak Uludağ'a çıktı. Kayseri'deki etkinliklerde ise öğrencilerin sergilediği jimnastik gösterileri büyük takdir topladı. Siirt'teki kutlamalara ise çocuklar damga vurdu. Tören sırasında küçük çocuklar askerlere tezahüratlarda bulundu.
Önemli bir konu hakkında arkadaşlarımızın fikirlerini alacağız. Kıskançlık adından da anlaşıldığı gibi hiç de güzel bir duygu değil. Ama pek çok kez bu duyguya kapılabiliyoruz. Peki bu duyguyu nasıl yönlendireceğiz? Nasıl daha olumlu bir hale getireceğiz? Arkadaşlarımız sizin için cevapladı.
Melike, çantan çok güzelmiş.
Evet.
Yeni mi aldın yoksa?
Evet.
Hmm, neden böyle bir çanta aldın?
Ee, çok eşyam olduğu için e, daha çok bölmeli bir çanta istiyordum. Ee, onun için böyle şey aldım. Suyumu koymaya yer yoktu. Onun için de böyle şey e, su şeyi aldım.
Oo, çok güzelmiş ama ben senin bu çantanı kıskandım birazcık. Ne yapacağız?
<laughs> Ne yapalım?
O zaman konumuzu söyleyelim mi? Arkadaşlarımız da konumuzu bilsin.
Evet.
Haberimizin konusu ne?
Kıskançlık.
İşte kıskançlık, bugün kıskançlıkla ilgili konuşacağız. Acaba kıskançlık ne demektir? Kıskançlık iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Kıskanan birisi ne yapar? Ve bunu nasıl iyi bir şeye dön dönüştürebiliriz? Bunu merak ettik değil mi Melike?
Evet.
O zaman ne yapalım?
Konuşalım.
Arkadaşlarımızla konuşalım hadi.
Merhaba Baran.
Merhaba.
Sence kıskançlık nedir?
Birinin kendisinden güzel olan şeyi kıskanıp onu kötülemek, ona kötü sözler söylemek, onu kötülemek.
Merhaba Taylan.
Merhaba.
Sence kıskançlık nedir? İyi bir şey midir yoksa kötü bir şey midir?
Bence kıskançlık kötü bir şey. Çünkü başka kendisin başkasında olan bir şeyi kendisine istemektir.
Merhaba Buse.
Merhaba.
Acaba kıskanan insan kıskanan insan hangi hareketler yapar?
Ee, arkadaşına kötü sözler söyleyebilir ve arkadaşını kırabilir.
Merhaba Aral.
Merhaba.
Kıskanan, kıskanan insan ne yapar?
Kıskanan insan mesela birinin bunu da versene bana, ha bir ödünç almak ister. Ödünç aldığında da kırmaya filan çalışır. Ondan sonra da kirletmeye filan, özellikle öyle oluyor. Bir arkadaşım bir kere bana öyle yapmıştı, çok üzülmüştüm. Ama bir de insanlara öyle yapmak kötü örnek olabilir.
Merhaba Berkay.
Merhaba.
Kıskançlığı nasıl iyi bir şeye dönüştürebiliriz?
Mesela e, çok güzelmiş veya nereden aldın veya ne kadar aldın gibi.
Teşekkürler. Merhaba Elif Su.
Merhaba Melike.
Ee, kıskançlığı nasıl iyi bir şeye dönüştürebiliriz?
Mesela arkadaşımız iyi bir not aldıysa onunla birlikte çalışabiliriz. Ondan yardım isteyebiliriz. Kendimizi biraz kısıtlayabiliriz.
Teşekkürler.
Melike, röportajlar çok güzeldi, eline sağlık.
Teşekkürler.
Bu işte çok güzel kıvırdın.
Evet.
Senin muhabirliğini de birazcık kıskandım. Ama tabii ki senin başarını da seninle birlikte paylaştım ve senin başarınla birlikte ben de mutlu oldum. Ama çantanı hala kıskanmaya devam ediyorum. Bununla ilgili ne yapabiliriz?
Ee, ikimiz de kullanabiliriz. Eğer benim ihtiyacım yoksa sen de kullanabilirsin.
İşte gördüğünüz gibi Melike buna da harika bir çözüm buldu. Beraber paylaşırsak dedi, kıskanmana gerek kalmaz Oğuzhan abi dedi. Melike çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Teşekkürler.
O zaman ne diyelim hep birlikte? Kıskanmamaktan haberin olsun diyoruz, tamam mı? Bir, iki, üç. Kıskanmamaktan haberin olsun.
Çılgın deneyleriyle ünlü tasarımcı Colin Furze yine ilginç bir çalışma yaptı. Tamamen metal korumayla kapladığı bir bebek arabasıyla saatte tam kırk kilometre hıza ulaştı. İşte ilginç deneyin kamera arkası geliyor ekranlarınıza.
Colin Furze daha önce pek çok ilginç deneye imza attı. Tavanda yürümeyi sağlayan manyetik ayakkabılar ve jet motoru takılmış bir bisiklet daha önceki çalışmaları arasındaydı. Bugün de yine sınırları zorlayan bir deneyle karşınızda. Bu deneyde tasarımcı motosiklet motorunu bir bebek arabasına monte etti. Böylece yepyeni bir bebek arabası icat etmiş oldu. Tamamen metal korumayla kapladığı araba saatte tam kırk kilometre hıza ulaşabiliyor.
Uzay hakkında öğrendiklerimiz şaşırtıcı gerçeklerle dolu. Öyle ki insan bazılarını hayal etmekte bile zorlanıyor. Bugün sizin için uzayla ilgili şaşırtıcı bilgileri topladık.
Güneş sistemimizdeki gezegenlerin her biri ilginç özelliklere sahip. Mesela Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter'in içine tam bin üç yüz tane dünya sığabilirmiş. Jüpiter ayrıca meteorları ve kuyruklu yıldızları kendine çekerek adeta Güneş sistemimizin elektrik süpürgesi görevini görüyormuş. Eğer Jüpiter olmasaydı dünyaya pek çok meteor düşebilirmiş. Bu arada Satürn de yoğunluğu en az olan gezegenmiş. Yani eğer Satürn'ü suyla dolu bir havuzun içine koyabilseydik, gezegen suyun üzerinde bir buz kalıbı gibi yüzermiş. Ayrıca Mars, Güneş sistemi içindeki en şiddetli toz fırtınaları yaşanan gezegenmiş. Jüpiter ise bol yağışlı ve şimşekli fırtınalarıyla adını duyurmuş. Venüs'ün de pek çok garip özelliği var. Ama bunlar arasında en ilginci döndüğü yön. Güneş sistemindeki tüm gezegenler saat yönünde dönerken Venüs ters istikamete doğru dönüyor. Dünyamızın uydusu Ay hakkında da kısa bir bilgi vermeden olmaz. Ay her sene dünyadan üç santimetreden fazla uzaklaşıyormuş arkadaşlar.
İtalyan fotoğrafçı Gabriel Galimberti on sekiz ay boyunca tüm dünyayı dolaştı. Çocuklarla oyuncaklar arasında kurulan ilişkileri inceledi. Bu amaçla da çocukları oyuncaklarıyla beraber fotoğrafladı. İşte dünyanın çeşitli ülkelerinden arkadaşlarımız ve oynadıkları oyuncaklar.
İtalyan fotoğrafçı Gabriel Galimberti, Oyuncak Hikayeleri isimli bu fotoğraf serisini şöyle anlatıyor. O yaşlarda çocukların hepsi aslında aynı. Sadece oyun oynamak istiyorlar. Fotoğrafçı her fotoğraf çekiminden önce çocuklarla vakit geçirmeye ve onlarla beraber oynamaya çalıştı. Keşfettiği şey çok ilginçti. Çocuklar yaşadıkları ülkeye göre oyuncaklarla farklı ilişkiler kuruyormuş. Zengin ailelerin çocukları başlarda oyuncaklarına hiç dokundurmamışlar. Fakir ülkelerdeki çocuklarsa daha rahatmış. Az sayıda oyuncakları olmasına rağmen oyuncaklarını başkalarıyla paylaşmayı seviyorlarmış. Bu ilginç çalışma bize pek çok şey öğretiyor. Yorumu size bırakıyoruz.
Nobel Barış Ödülü sahibi Malala Yousafzai, İsveç'te düzenlenen törenle çocuk hakları dalında Dünya Çocuk Ödülünü de aldı. elli bin dolarlık para ödülünün sahibi olan Malala bütün parayı Gazze'deki arkadaşlarına gönderdi.
on yedi yaşındaki Malala Yousafzai yaptığı konuşmada aldığı ödülü Gazze'ye bağışladı. elli bin dolarlık ödülle Gazze'de altmış beş okulun yeniden inşası yapılacak. Malala, Gazze'deki çocukların kaliteli bir eğitim almaları gerektiğini söyledi. Bunun için de yardıma ihtiyaçları olduğunu belirtti. Bu bağışla altmış beş okul yeniden inşa edilecekmiş. Malala'yı gösterdiği iyi niyet ve azminden dolayı Haberin Olsun ekibi olarak kutluyoruz.
It will definitely help those children to continue their education, to get quality education, and it will help them to, to continue their life and to know that people are supporting them and they are not alone. And um, I'm really happy that this funding will help in the rebuilding of sixty-five schools in Gaza. I'm really happy.
Yayınımıza eğlenceli bir video ile devam ediyoruz. Bugün de ilginç bir kediyle tanışacağız. Sıra geldi günün gazete küpürlerine. Gelsin bakalım seçmece küpürler.
Mardin'in Mazıdağ ilçesinde kitap fuarı açılmış. Yaklaşık kırk bin kitabın sergilendiği fuara katılım yoğunmuş. Yakınlarda yaşayan ve imkanı olan arkadaşlarımızın fuara katılmasını tavsiye ederiz. Uzmanlar lavantanın faydalarını saymakla bitiremiyor. Örneğin iki üç damla lavanta yağını avucumuza sürüp kokusunu içimize çektiğimizde zihnimiz sakinleşiyormuş. Ya da yatmadan önce koklarsak daha rahat bir uyku çekiyormuşuz. Nefesten hastalıkları teşhis eden bir sistem geliştirmişler. Bu sayede pek çok hastalık kolayca ve erkenden teşhis edilebilecek. Henüz bu makinelerin yaygınlaşması için biraz daha beklememiz gerekecekmiş. Ama yakın bir tarihte pek çok hastanede kullanılacakmış.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Evet, haberlerimiz bitti. Sırada hava durumu var. Bakalım yarın yurt genelinde bizi nasıl bir hava durumu bekliyor, ardından da muhabirimize bağlanacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Bu haftaki konumuz Kızılay Haftası ve önemi.
Bu akşamki muhabirimiz İstanbul'dan Hatice Turgut. Hatice'cim merhaba. Alo.
Merhaba.
Merhaba Hatice, nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de gayet güzel, iyi geliyor. Peki İstanbul'daki hava durumunu bize anlatır mısın? Nasıl bir hava var?
İstanbul e, yağışlı.
Hı hı.
E, sabah daha çok yağıyordu ama akşam e, durdu. Şu an yine başladı.
Şu an yine başladı. Sen de dışarı çıktın, öyle mi baktın, kontrol ettin, bize söyledin?
Soğuk.
Sanki arkanda gerçekten yağış var gibiydi, öyle mi?
Evet. Evet, evet, soğuk.
Tam bir hava durumu muhabiri oldun Hatice'cim. Tebrik ediyorum seni, teşekkür ediyorum. Canlı canlı bize İstanbul'daki hava durumunu şu an canlı yayından tüm izleyicilerimize yönelttin.
Evet.
Evet, çok güzel. Yağmurlu bir hava var, soğuk bir hava var.
Teşekkür ederim.
Ee, tam da hastalık havaları.
Evet.
Ben hastalandım mesela. Sen dikkat ediyor musun?
Evet, tabii ki dikkat ediyorum.
Nasıl dikkat ediyorsun?
E, mesela sıkı giyiniyorum. E, işte giyinmeme dikkat ediyorum.
Çok önemli. Evet, harika. Hatice'cim, haftanın konusuna geçiyoruz. yirmi dokuz Ekim dört Kasım tarihleri arasında Kızılay Haftası'nı kutluyoruz. Okullarda da kutlanıyor.
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Ya Kızılay'ın önemini işliyoruz. İşte e, şiirler yazıyoruz.
Çok güzel. Harika.
E, tabii fal...
Peki, hazır kutluyorsunuz.
Evet.
Bize Kızılay'ın önemini anlatır mısın Hatice'cim? Neler söylemek istersin?
E, Kızılay e, tabii ki dünyanın barışı, işte yardımlaşma, onların e, şey yardımın önemini anlatıyor. E, Kızılay e, e, tabii ki hani bir afat olsun, bir doğal afet olsun. Mesela bir sel felaketi olduğunda onlar yardım ediyor. Evsiz kalanlara çadırlar veriyor. E, Kızılay olmasaydı mesela bir doğal afet olduğunda e, kimsenin e, yardıma koşulmazdı. Herkes kendi derdinde olurdu. Ama Kızılay oluyor, herkese yardım ediyor. Herkesin ihtiyacını görüyor.
Çok güzel anlattın Hatice'cim. Harika. Peki sen yardımlaşmayı seviyor musun?
Teşekkür ederim. Tabii ki seviyorum.
Mutlu oluyor musun peki? Normal zamanda böyle yardımsever misindir?
E, evet, yardım severim. Tabii ki mutlu oluyorum. Onlar bana teşekkür ettiğinde mutlu oluyorum. Hani mesela e, mesela bir yaşlı teyze olduğunda ona yardım ediyorum. Yani mutlu oluyorum. Mutlu olmamak elde değil.
Peki çok teşekkür ediyorum Hatice'cim. Yayınımıza katıldığın için.
Önemli değil.
Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizden de tabii ki ulaşabilirsiniz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r ve henüz uyumamış olan arkadaşlarımız için de iyi geceler demenin vakti geldi. Yavaş yavaş uyku hazırlıklarına başlayabiliriz. Bu akşam da sizlere Cille ile iyi geceler diliyoruz ve sizi duyduğunuz sesini ninni programıyla baş başa bırakıyoruz.